İyiyiz, iyiyiz, ne yapalım?
İşte biz işte bizim halimizi görüyoruz işte. Çek usta çek şöyle. Gönder bizi.
İnternette yayınlanacak.
Tamam, ne diyeceksin beni?
Yani gördüğünüz gibi.
Gariban çiftçi diyecek, tamam mı? Ha, gariban çiftçinin hali bu diyeceksiniz.
Tamam.
Çiftçiyle görüştük.
Tamam.
Bizden böyle talepleri oldu diyeceğiz.
Evet.
Çiftçinin şeyini fikrini aldık.
Evet. Çok rezillermiş diyecek, tamam mı?
Oyunu kime veriyorsun abi?
Ben AK Partiliyim usta.
Tamam abi, bizdensin.
Ben açık konuşayım usta.
Gökhan! Gökhan domates satıyorum burada, gel.
Ben AK Partiliyim.
Gel. Buldum gel. Ha, siz yabancı değilsiniz.
Hale bırakıyoruz.
Vereceğiz siz.
Hale kaça veriyorsun?
Halde 800. 500 800.
Bize 2,5 liraya mı satıyorlar?
O da kalkmıyor. Vallahi.
Ha 5 lira.
5 lira.
Tabii.
800 elinize geçiyor.
Geçmiyor. 500.
Kurtarmaz, yazık ya.
500 müdür?
Burada her türlü hamallığı çekiliyor.
Ondan sonra AKP'ye yine oy veriyorsunuz değil mi?
Abi ne yapalım?
Her türlü hamallığı çekiliyor.
Kime vereceğiz? Bahçeli'ye versek, evet zaten Bahçeli'nin. Ulan birader de yıka bunu.
Uyanık buldu.
Evet. Evet. Kesin bunlar AK Partili bunlar. Ha, bak bunlar CHP'li belli. Evet. Usta bunlar CHP'li gidenler.
Vur. Vur.
Evet.
Evet, daha kopar katı versene.
500 ile 800 arası bir fiyatla.
Evet. O da kalkmıyor.
Şimdi bunları götürüyorlar, hala bir zorunlu giriş yapıyorlar.
Evet.
Bir orada bindiriyor, bir de halda çıkınca.
Bir tane küçük aldım helal.
Helal olsun abi, ne demek, ne demek ya? Bak ne olur şey.
Olsun canım yani şey.
Evet.
Olsun.
Ne konuşacağım? Ya rezil gariban çiftçiyi mi konuşacağım? Ne konuşacağım başkan işte ya?
Temmuz'da mı diktiniz bunu? Bereketli olsun.
Ağustos'un 5'inde.
Maşallah iyi olmuş ama bu zamana.
Evet. Geç kaldı bu sene.
Olunca.
Bu sene geç kaldı.